Antalya'nın Kumluca ve Finike ilçelerinde dün akşam saatlerinde etkisini arttıran yağmur sele döndü. Yağmur sebebiyle çok sayıda evde su baskını yaşanırken araçlar da zarar gördü. Antalya Meteorolojisi Bölge Müdürü Mehmet Latif Gültekin yarın içinde yağış uyarısında bulundu. Antalya Valisi Ersan Yazıcı, bir vatandaşımız su altında kalan serasına kontrole gittiğinde kalp krizi geçirdi. Hastaneye götürülen vatandaşımız ne yazık ki vefat etti dedi. Antalya'nın Finike ilçesinde yaşanan sel felaketinden sonra 3 gün çeşme suyu kullanılmaması için duyuru yapıldı. Öte yandan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Antalya'da selden etkilenen bölgelerdeki son duruma dair açıklamalarda bulundu. Bakan Soylu'nun konuşmasında öne çıkanlar şöyle. Yağmurun 200 kilogramın üzerinde yağdığı yerler var. Yükseklere daha yoğun ve şiddetli bir yağmur yağdı. Hem seralar hem de esnaf evleri etkilendi. Ciddi bir sel hasarı var. İçinde bulunduğumuz çarşı, sokakta esnafın çok ciddi hasarı var. Hem yerin altındaki otoparklardaki araçlar hasar gördü, hem de selin sürüklediği araçlar zarar gördü. Seralardaki işçi evleri olmak üzere buradaki evler zarar gördüler. Şu ana kadar 701 personel görevlendirildi. 497 araç hasar gördü. Yaklaşık 100 konutun hasar gördüğü tespit edildi. Ama tespit devam ediyor.